Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenki video dediğim gibi video dışında savaş için bayağı hazırlandım. 5 tane nükleer bomba, bayağı böyle kaç 290'lık bir ordu hazırladım. Irak, İran ve Lübnan'a karşı savaş açacağız bugün. Yanımıza müttefik bulamadık ama inşallah bulabiliriz. Böyle Ukrayna'ya bakalım. Ukrayna'nın ittifakı var. Başka Kazakistan'a falan bakacağız yani o derece. Niye Kazakistan kötü mü? Aa, ne diyor? Abi mesela bu nere mesela? Nerede var Güney Ostetya mıdır nedir öyle bir ülke? Bu ne bu arada? Butan. İçinde kalmış Hindistan toprak bütünlüğünü bozmuş. Bu ne? Umman'ın burada niye toprağı var? Şimdi çok da uzatmadan zaten bölüm kısa olacak. Büyük ihtimal savaşı yapıp bitiririz. Aynı gün içinde çekiyorum zaten. O ikinci bölümünü, üçüncü bölümü. Irak'a savaş açacağız. Hem Irak bak 100K'lık Lübnan, 100K'lık İran, 100K'lık Irak. Hatta 150K şey yap. 40K'da şeye dalarız artık. Lübnan'a belki. Lübnan o kadar var mıdır bilmiyorum ama. Dur, ilk olarak yani İran'a dalacağız. Ve güzel, İran o kadar ordusu yokmuş ki bu arada atom bombası atalım. Güzel. O kötü oldu baya, yüksekmiş onların ordusu da ya. Bunlar yapay zekayı mı versek ya? General yokmuş ki oğlum bunlarda, dur. General atacağız daha. Atar rastgele general ya. Tamam güzel. Ordu kontrolünü nereden yapıyorduk yapay zeka ya? Tamam, orduları şimdi yapay zeka kontrol edecek bunu. İnsan gücü artışı. Tamam, insan gücünü arttırmıyoruz ki biz ya. Biz nereye ne oluyor lan? Bak nereye dalıyorsunuz? Orayı da kurtarın da yani ülke elden gitmesin siz orayla uğraşırken. Ve evet, yapay zeka güvenmiyordum ama savaşı kazandık. Agresif genişlememiz de aşırı derecede yok. Öyle bitti mi yıldızımız? Aa, İran'dan da alalım. Aa, aa. Hep Irak'tan almayalım mı? Irak'a biraz ver. Lübnan abi, Lübnan'ı bile alamıyoruz ya. Çok iyi olmadı.
Kötü. Orta Doğu, o bu arada Hindistan'a dalmışlar biraz. Şimdi öner diyelim. Öner deyince böyle yaptılar, evet. Biraz toprak bütünlüğümüz sağlanmış oldu. Güzel de sınırımız olacak. Ve evet. Güzel oldu bu arada. Şimdi hazır şeydeyken bir Kuzey Kıbrıs'ı da alalım bence. Kuzey Kıbrıs tabii bir Türk devleti de Türkiye bağlı değil yani. Aa, müttefiği varmış Mısır. Abi 99'luk ordu niye orada, gel. 100K'lık orduyu KKTC'ye gönderelim. Gönderemiyoruz mu? Of, Güney Kıbrıs Rum yönetimi G, K, R, M oluyor. O zaman Güney Kıbrıs, onu da Güney Kıbrıs'a göndereceğiz o zaman. Güney bizim, kuzey bizim değil yani. Öyle iş mi olur la? Koalisyon yiyebilir miyiz biz? Yemeyiz ya da. Korkulacak derecede değil. Savaş ilan et. Tamam, aldık. Aldık aldık. Net aldık. Evet. Şimdi talepte bulun. Kuzey Kıbrıs'ı da alıyoruz ama Mısır'dan toprak almak istiyorum ben. Evet, Mısır'dan da toprak alıyoruz. Mısır'ı komple alsak kaç olur? Koalisyon yer miyiz? Abi Mısır'ı komple aldık la. Çok güzel ilerliyoruz bu arada. Hatta puan kaldı, ona da savaş tazminatı alalım. Of, çok güzel oldu topraklar. Da şimdi böyle olunca da yavaş yavaş serinin sonuna geliyoruz. Yani dünya fethi yapmadan ben büyük ihtimal bitiririm seriyi. Çünkü hani bir yerden sonra sıkar. Bu arada İran kimle savaştı? Endonezya ile İran niye savaştı? Mesela şu an savaşlara bakalım. Bayağı savaş var ya. Şu an sıkıntı. Evet. Bizim için sıkıntı değil ama Türkiye başta. Bayağı, ne yapabiliriz abiciğim? 3 tane savaş varmış. Farklı herhalde. Tam biter zaten bu savaş böyle. Düşünsene burada İran var. Endonezya'dan gidiyor yarısını alıyor yani. Kötü durabilir.
Baya güzel sınırlarımız var. Şimdi baya o para şeyimiz güzel baya. Çünkü en iyi 5. şeyiz şu an ülkeyiz. Güzel bir ekonomimiz de var. Avantaj puanını maksimum paraya vereceğiz. Önemli. Evet, maksimum altın kaç oldu? 17.000 oldu maşallah. Şu nükleer reaktörü upgrade edeceğim ben. Önemli. Ve gayet güzel sınırlarımız oldu şu an. Mısır'ı aldık yani. Asıl amaç KKTC'ydi ama. Bu arada bütün ordularımızı bizi alalım. Abicim birden fazla ordu seçine. Hareket başkent. Evet, tekte başkenti tutturdum isim görmedim. Şimdi Karadağ ne yapıyor? Başka? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bitireyim mi sizi? Ordu döşemişler sınırları. Tamam, şimdi upgrade edeceğiz. Biraz daha para biriksin. Aa, ateşkes bitti de savaş yapma. Ukrayna müttefikliği bitmiş midir ki Rusya'yla? O da hep aynı müttefikle kalıyor ülkeler ya bak. Ay, ittifakı var 2131'e kadar. Kolum <laughs> o bu ne lan, uçaklara bak. Şimdi biz neye şey yapıyoruz lan, gelecek topçu. İtalya bayağı ilerlemiş. Biz ne yapabiliriz sonraki bölümlerde bilmiyorum. Ona sonraki bölüm bakılır. Libya'ya dalıp şöyle üstten gidebiliriz Osmanlı'daki gibi. Ya dur, bizim Osmanlı'yı şey yapmamıza ne kadar kalmış modellememize. Formlanmamıza mı ne deniyor ona? Ve maksimum altınımız şu an 16.000. La ben yanlış şeye bastım. Yanlış şeye bastım avantaj puanını ya. Kötü oldu. Bu Endonezya ne alaka ya? Fethedilmiş medeniyetler maşallah.
Yunanistan, Suriye, Mısır, Ürdün, Sırbistan, Bulgaristan, Kosova, Arnavutluk, Ermenistan, Güney Kıbrıs, Makedonya, İsrail, Kuzey Kıbrıs. Tamam, bayağı ülke fethetmişiz. Daha neyi bekliyoruz biz şu an? Heh, dur evet. Tamam. Şimdi daha fazla burada biraz bekleyeceğiz tabii, şu danışmanları atayalım önce. Altyapı geliştirme maliyeti, ekonomi binaları. Ana. Evet, unuttuk bunları, unuttuk, unuttuk, unuttuk. Tamam. Şimdi insan gücü değil bizim amacımız. Görev yapmış mıyız, yapmamışız. En son ne yapıyorduk abicim biz? Hatırlamıyorum ya. Öf. Büyük sıkıntı he. Ya atom bombası yapacağız ya, dur. Bayağı yapıyoruz şu an. Kaç tane yapıyoruz acaba? 4 tane falan yapıyoruz herhalde. Aha, tamam, ordumuza bakalım. Evet. Bayağı böyle uzay mekiği tarzı uçaklarımız oldu artık. Üçüncü, birinci, ikinci, yani üçüncü atom bombası. Dördüncü atom bombası. Beşteyiz herhalde. Dur. Fransa'nın müttefiği var mı? Var. Rakipleri almış adam zaten. Birleşik Krallık var. Bunun 3 tane var. Hayır, Avustralya ise savaş çıksa o gelene kadar devam mı edecek savaş? Da sınırlar çok güzel cetvelle çizilmiş gibi. Şimdi tabii Mısır buraya kadar değil ama devamlı sağ olsunlar fethetmişler Sudan'ın bir kısmında. Mısır abicikler. 5 tane olmuş nükleer bomba, evet. Biraz da yapalım. Ya 6 yeter, evet. 6 yeter, çok da yapmayalım yani, gerek yok. Aylık araştırmaya geliyorlar hep. Aynen. Ver buna başka. Sen gel.
Şimdi daha koalisyon yemeyeceksek birkaç yere saldırabiliriz. Nereye saldıralım? Macaristan falan saldırsak mı ya? Ne alaka ya? Da ben demiştim zaten bu bölüm kısa olacak diye. Çok da bir şey bulamıyoruz zaten. Bundan sonra videonun insan ordu bakımı ondan biz bu kadar para kazanıyormuşuz. Tamam. Şimdi ne diyeceğiz he? İşte zaten bundan sonra çok da izleyen kalmaz. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Üçüncü bölüm tabii çok kısa oldu. Bir 10 dakika falan oldu ama idare edin. Sonraki bölümler belki farklı bir seriye başlarız Lübnan'ı aldıktan sonra. Bilmiyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.